Hayvanlardaki harika tasarım, bilim geliştikçe daha da şaşırtıyor. Özellikle gece gören hayvanlar, birçok bilimsel makaleye konu oldu.
Şimdi de yılan.
Yılanların karanlıkta bile gördüğü ortaya çıktı. Nasıl mı? Yılanlar zifiri karanlıkta nasıl görüyor?
Gececil hayvanlar.
Nasıl görüyor? Cevaplar için okumaya devam edin.
iki bin dokuz yılında.
Cell dergisinde yayınlanan bir bilimsel çalışma hayvanların gece görmesi konusunda tüm dünyayı aydınlatmıştı. Yılanların her bir burun deliğinin yanına yerleştirilmiş, üzerine ince bir zarın gerildiği vazo şeklinde bir girinti vardır. Çukur organ diye de tanımlanır. İşte bu girinti, termal bir göz gibi davranır. Çıngıraklı yılanlar ve dev pitonlar dahil olmak üzere bazı yılanlar, avlarından yayılan ısıyı algılayarak, sanki güdümlü bir füze gibi takip ederek, karanlıkta da avlandıkları bilinir.
Peki yılanların
Bu sıcaklıkları, termal görüntülemeye nasıl dönüştürür? Yılanların her bir burun deliğinin yanına yerleştirilmiş, üzerine ince bir zarın gerildiği vazo şeklinde bir girinti vardır. Çukur organ diye de tanımlanır. İşte bu girinti, termal bir göz gibi davranır. Organ son derece hassastır ve zifiri karanlıkta yaklaşık kırk santimetre uzaklıktaki hayvanları yarım saniye içinde algılar.
biyolog
Biyologlar daha önce, zarın sinir liflerinde sıcaklık değişiklikleriyle aktive olan kanallar tanımlamışlardı. Bu zarın çok hızlı ısındığını biliniyordu, ancak çukur organındaki termal değişikliklerin beyne giden elektrik sinyallerine nasıl dönüştüğü hala belirsizdi. Isının termal görüntüye çevrilmesi. Princeton Üniversitesi'nden Pradeep Sharma ve ekibi deforme olabilen ve ısıya duyarlı bir malzemede statik yüklerin nasıl hareket ettiğini göstermek için matematiksel bir model geliştirdi. Yılanın çukur zarını, böyle bir malzemeden yapılmış ve ısıtıldığında kalınlaşan bir film olarak modellediler. Araştırmacılar, zar kalınlaştığında, hücrelerindeki akım hafifçe yer değiştirdiğini ve bunun da sinir hücreleri tarafından alınabilecek bir voltaj değişikliğine yol açtığını buldular. Bu teorik modeli gerçek dünya değerleriyle test ettiler ve gerçek yılanların avı ne kadar çabuk tespit edebildiğini anladılar. Bilim insanları sinyal dönüşümüne bu öncü bakışın, biyologların gelecekteki deneysel çalışmalarının temelini oluşturduğunu belirtiyorlar. Piroelektrik özelliklere sahip termal yapay malzemeler oluşturmak için aynı modeli kullanabilecek.